Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi <clears throat> bugün yapacağım işi birlikte size de göstereyim istedim. Şimdi şöyle yaklaşık buradan şöylesine düşünürsek yaklaşık bir 8 metrelik bir yol burası arkadaşlar. Şöyle bir patika yolumuz. Etrafında limon çamlarımız var. Şimdi bu limon çamlarımızın altında çok fazla şöyle gördüğünüz gibi şu hardal otu hatta yeniyor. İşte semizotları falan çok fazla oluyor arkadaşlar. Bunları yaklaşık 3-4 kez temizledik ama bakın kaldırım içinden çıkmış. Bunları temizleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi normalde ben suluyordum. Sulayınca altı böyle yumuşacık oluyordu. Şöyle çektikçe elime geliyordu. Fakat o zaman çamurlu geliyor. Sonra onları kullanamıyorum. Bir şey yaramıyor otlar. Atmak zorunda kalıyordum. Şimdi öyle yapmayacağım arkadaşlar. Şimdi çapalayarak yapacağım. Ve el arabasına biriktirerek kuzularıma vereceğim. Ama onun öncesinde hızlı hızlı şöyle kızaran biberlerimi toplayacağım. Çünkü onlardan reçel yapacağız arkadaşlar. Toplamasını şu an çekeyim. Reçel yapımını da yine ayrıyeten umarım çekebilirim. Şöyle kızaranları alacağız arkadaşlar. Bakın böyle. Kafayı da kopardık. Bu arada kuruttuklarımıza da göstereyim. Bakın. En son videomda toplamıştık, dizmiştik ya arkadaşlar. Bunlar onlar bakın. Böyle. Artık sıcaklıklar düşmeye başladı. Toplanan sebzeler kurumayacak arkadaşlar. Çürüyüp kalır. Geçen sene geç kalmıştım ben biraz. Çünkü bu kötü bir deneyim olarak kalmıştı. Güneş varken, fırsat varken toplamak gerekiyor. Reçel yapımında kapya biber kullanıyoruz ama aslında şöyle Arnavut biber diyoruz biz. Çin biberi diye geçiyor birçok şeyde. Şöyle acı biberden yapıyoruz arkadaşlar. Hem etli oluyor hem de çok acı oluyor. Ama biraz daha reçele renk vermesi açısından kırmızı olan biberleri kullanmamız gerekiyor. Bu biber ne olmuş böyle? Sağa evrilmiş, sola evrilmiş. Fidana zarar vermeden koparalım. Heh. Gövdenin arasına sıkışmış, yamulmuş, yumulmuş ama çok güzel. Ups. Yes. <coughs> Ben bunları hızlıca toplayayım arkadaşlar. Çünkü asıl diğer tarafta çok video çekeceğiz. Yani video çekiminden oradan devam edeceğim. Çünkü videomuz asıl biber toplama değil. <laughs> Ot temizleme olacak. Ama bunlar nasıl şirinler ya. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi bakın. Çok da taze, güzelmiş. Kışın bunlardan burada çok oluyor arkadaşlar. O yüzden şey yapmıyorum ben. O kadar da eksikliğini çekmiyorum. Ayrık da var burada. Şöyle tutup koparıp koparıp alacağım arkadaşlar. Dipleri çok da şey değil, kuru değilmiş. Otlardan dolayı aslında bakmayın nemli kalıyor. İyi de oluyor. Ama işte çok olunca sıkıntı. Görsel olarak da çirkin. Bir de o kadar çok var ki arkadaşlar semizotu. Hani belki video izleyenler diyecektir ki aa semizotu falan. <laughs> Çünkü ben de ilk gördüğümde öyle oluyordum. Ama öyle değil. Çünkü o kadar çok ki. Burada ayrıktan sonra en çok savaşacağınız ot semizotu arkadaşlar. Şu heykelde kırılmış parçalarını şu kenara koyayım, çöpe atarım. Bakın nasıl sarmış. Hayır, o kadar nemli ki salyangozlar bile var. Evet. Yarım el arabası oldu bile şimdiden. Bizim kamera sistemimiz var. Bu kablolar da onların. Çapa yaparken de ekstra dikkat etmek gerekiyor. Bilmeyen birine de o yüzden yaptıramayız. Başına durmadan olmuyor. Evet arkadaşlar. Şimdi ben böyle bunları yolmaya devam edeceğim. <laughs> Yolan yere bakın, hemen şuraya bakın bir de. Böyle yolmaya devam edeceğim. Biriktikçe, arabamız doldukça parkenin arasına bakar mısınız ya? Burada bile. Suyu gören her yerde çıkıyor bu meret. Ben bunu şimdi öyle koparacağım arkadaşlar. Sonra el arabası doldukça kuzulara götürüp vereceğim. Ondan sonra çapalayacağım burayı. Biraz hayvan gübresi de koyasım var hatta. Çapayla karışık. Çünkü yaz ne zamanda? Temmuz başı falan bir çapasını yaptık buranın. Otları temizlemiştik. O zaman işte hani yine böyle temizledik eşimle. Daha sabah çok erken kalkıp temizlemiştik. Çünkü artık bu saatlerde bile dayanamıyorduk güneşe. Ot temizliğinden sonra <clears throat> gübre verdik arkadaşlar. Hayvan gübresi. Sonra birkaç gün sonra da sulamıştık. Ondan sonra da inanılmaz güzel boyatmışlardı. Faydalı oluyor bayağı. Şimdi yine öyle yapacağım. Belki bugüne de yetişmeyebilir. Çünkü çok ot çıkıyor arkadaşlar. Aslında yolmak değil de çapalamak daha zor oluyor. Birazcık hep eğilerek yapınca da bel ağrısı oluyor. Yani tek bir güne yüklenince biraz zor olabilir. Bakalım yetiştirebildiğim kadarını yapacağım. Çok uzun bir video olsun istemiyorum. O yüzden belli noktalarda çekeceğim.
My God. Değişik bir ot. Şu ne otu bilmiyorum. Böyle dikenli oluyor. Yeşilken ele yapışır bir şey oluyor böyle salyalı sümüklü. Kuruyunca da diken diken batıyor ya. O da yine burada çok olan otlardan birisi. Kuzular da yemiyor onu. Ben yine koyayım. Yemediklerini zaten yine atarız. Ay kötü tarafı diken olarak kuruduğunda çok batıyor. Şurada çok ayrık var buranın çapasını temizlemek gerekecek onu. Bakar mısınız semizotlarına, kocaman kocaman damar olmuş artık. Bunu toplayınca da bir şeye benzemez çünkü kart. Artık eldivenle çalışıyorum. <laughs> Çünkü ellerim mahvoldu. Su çok sertleştiriyor, toprak mahvediyor. Krem mrem çare değil. Şu ot arkadaşlar. Bu neyse bu. Şu. Şu. Böyle salyalı sümüklü oluyor. Onun haricinde de şey yapıyor. Kuruyunca da batıyor arkadaşlar dikenleri. Ne bilmiyorum bu şu. Şu ot bakın. Zaten şöyle kılçık kılçık gördünüz mü oraları? Böyle şey gibi batıyor bir de. Deniz kestanesi gibi. Yani batıyor ama çıkaramıyorsunuz. Ay, burada bir tane kocaman var. Ben çapayla keserim kökünü. Bunları da yine koyalım. Bir el arabası şu an oldu bile. Şunları da yolursak kuzuları atar geliriz. Evet arkadaşlar, şimdi <laughs> topladığımız bu otları yemliklere koyacağım. Bizimkiler şuradalar. Kapıyı kapattım çünkü beni bak <laughs> çekiştiriyor. Rahatsız ediyorlar. Neden? Çünkü yeşil otu bayağıdır yemiyorlar. Şimdi ben bunları buraya koyacağım arkadaşlar. Sonra otları koyup birden açınca saldıracaklar zaten. Bir el arabası daha çıkar diye tahmin ediyorum. Bugün güzelce bir... Zaten şu anda kuru yonca yiyorlar. Çok fazla yeşil ot da ishal yapar. Yani çok da iyi değil. O yüzden tek öğünlük yeterli. Şöyle yemliklere böyle böyle koydum. Ellerimde de. Bundan bir tane bile kalmayacağına emin olabilirsiniz. Evet, şimdi böyle koyduğum otları kapıyı açacağım. <laughs> Bakın nasıl saldıracaklar.
Şu an ben buradayım diye de biraz çekiniyorlar ama. <laughs> Evet. Çıkayım da diğer tarafa da gitsinler rahatça. Kamerasını şöyle koyayım. Bakın. <laughs> Vallahi bahçedeki otlar en çok bunlara yarıyor arkadaşlar. Yani çünkü biz burada ters mevsim yaşıyoruz. Yazın her yerde ot olmuyor. Kışın oluyor. Bu arada şurada tam kümesin kapı ağzında bir kavga var. <laughs> Küçük ferikler kavga ediyor. Gözüme takıldı. Böyle arkadaşlar, şimdi ben kalan otları da yolayım ki çapayı da yetiştirebildiğim kadar bugün yetiştireyim. Hem bunları da hazır ağızları değmişken şöyle doya doya biraz daha yeşil ot hazırlamış olalım. Kuzucuklarım ya, nasıl saldırıyorlar otta gördünüz mü? Arkadaşlar şunlara baksana. Bol bol süt olsun yavrularıma. Hem bahçem temizleniyor hem hayvanlarım seviniyor. Doğanın işte güzel geri dönüşümü böyle güzel oluyor. Otlar bayağı büyüdüğü için ellerimiz çabuk doluyor. Şurada bizim köpeğimizin yeri. Şurada yerleri de koymuşuz, buraya kalmış. Şu da dikenli bir ot. Neyse bu. Şu. Bu da dikenli. Bazen terlikle yürürken ayağıma bir şeyler batıyordu da ne battığını anlamıyordum. Gördükçe şimdi tanıyorum artık. Seni gidi seni. Sen ne ara büyüdün de ayağıma batar oldun diyorum. Evet. Bunlar köpeğin suyundan bayağı bir coşmuş. Şu arkadaşlar bakın, bu da dikenli işte. Şu neyse bu. Böyle saçılıyor. Mesela bunu alınca bayağı bir açılacak orası. Bakın gördünüz mü? Şöyle saçak saçak bir şey. Neyse bu. Artık. Ah battı. Bakın işte şöyle batıyor. Şurada da var. Kurusu öyle. Taneli bir şey bir de. Yani. Öyle çivi gibi de batmıyor. Kurumuş leblebi şeye benziyor aslında, kurumuş leblebi gibi duruyor. Nohuta benziyor arkadaşlar bu ama. Bakın dikenleri şunlar. Acayip acıtıyor yani. Drakula, ne haber oğlum?
Drakula bizim security gibi bir şey arkadaşlar. Biraz ürkütücü olduğu gibi için duruşu. Biz ürkmüyoruz ama yabancılar ürküyor. Çünkü burası kırsal bir yer. Artık insanlara maalesef ki güvenemiyoruz. Allah'tan toprak gevşek de çektikçe geliyorlar. Tabi bunda biraz şey de etkisi var. Hani biz sık çapalıyoruz artı hayvan gübresinin çok etkisi oluyor. Çünkü toprak kuru kuru toprak çok sert arkadaşlar. Bakalım videoda bu sesler nasıl duyulacak? Biraz terapi videosu gibi oluyor seslerden dolayı. Yes. Evet. Şunları almayacağım. Bir kalanı çünkü çapaya gider. O büyüklerin kökleri çok şey oluyor. Çekiyorum çekiyorum gelmiyorlar. Bak nasıl acıttı elimi ya. Evet, yine bir el arabasını doldurduk. Komple şu taraf bitmiş oldu. Burası kaldı. Burada şu kısımda değil de diğer tarafta daha çok ot var. Ama olsun, yine de şunları elden geçirmek lazım. Muhtemelen bir el arabası daha çıkacak. Şimdi bunu götüreyim, bunu da yine dağıtayım. Geleyim kuzlara. Ay, nefes nefese kaldık. Evet arkadaşlar, bahçede çapaya hazırız. Gübremizi de getirdik fakat yapmamız gereken bir şey var. Böyle çapa yapılmıyor arkadaşlar. Toprak inanılmaz berbat ediyor. Kışın genelde yağmurda giydiğim çizmelerim var benim. Bahçede çapa yaparken de giyiyorum. Çünkü ayaklarımız inanılmaz berbat oluyor arkadaşlar. İçinde bir şey varmış, bakmamıştım. Heh, ot varmış. Evet, hazırız. Başlıyoruz. Evet arkadaşlar. Mesela bu ağacımızı tamamladım. Bu kadar gübreyi septim dibine. Bunu çapayla kalan otları temizleyeceğim. Bir yandan da ben toprağı alt üst ettikçe bu karışacak. Yani amaç zaten dibine toprağına karışması. Suladıkça falan iyice yayılsın diye. Şuradakine de dökelim.
Zaten bir gün yakacağım ben bunu. Yani daha yağmur falan yağarsa daha sulamam bile. Bu şekilde hepsini yayacağım bu gübreyi arkadaşlar. Bu zaten yetmez. Yine getireceğim. Ben çift elle ya da kürekle yayacağım. Ama şu an çekim yaptığım için size gösterebilmek adına böyle yaptım. Şimdi biraz yaydıktan sonra çapalayayım. Bir de öyle göstereyim. Hem akışını da takip etmiş olalım. Biraz hareket alanı açılsın diye. Şimdi buradan <laughs> gelelim. Şimdi ben toprağım gübreli olduğu halde bile ağaç dipleri güzel fakat diğer taraflar sert. Zaten çapanın girişinden bile anlaşılıyor bu. Bazı bölgelere öyle güzel giriyor ki çapa. Şimdi bu çapadan sonra ben bir el arabası sağa, bir el arabası sol sıraya yine dağıtmak istiyorum. Gübre. Sadece diplerin olmayacak artık. Zaten ağaçlar büyüdü. Kök gelişimleri artık gelişmiştir. Etraftan da alır. Hem de komple artık bundan sonra çapasında da bu kadar zorlanmayalım. Ağaçlar büyüdükçe altına girmek zor olacak çünkü. Uzaktan yapıyoruz artık. Şöyle. Bu arada limon çamı arkadaşlar bir laboratuvar ürünü. Yani limon çamı diyorum ama aslında limon servi diye biliniyor. Şöyle yaptığınızda bir limon kokusu olduğu için bu melez bir bitki. Bu yüzden çok yoğun yağışlı yerlerde zor oluyor. Hatta biz buraya diktiğimizde bize dediler ki siz bunu büyütemezsiniz, bu çürür. Çürümesi de şöyle dipten çürüyor, çöküveriyor. <laughs> Ya sukulentler gibi <laughs> söyleyeyim. Sonra dedik işte heveslendik, hani denemek istedik. Olursa olur artık, ne yapalım dedik. Şimdi ben şöyle bir şey yapıyorum. Yağmur yağar yağmaz arkadaşlar, yağmur dindikten sonra elime hortumu alıyorum. Komple bunları yıkıyorum. O yağmurun asidi buna hiç yaramıyor arkadaşlar. Öncelikle ona dikkat ediyorum. İkincisi, ben bunları sularken Sadece diplerini sulamıyorum arkadaşlar. Yıkar gibi suluyorum. Ben yıkar gibi yaparken dibine su gölleniyor zaten. Buna dikkat ediyorum. Bir de baharda kıştan yoğun yağışlı zamanında çıktıktan sonra, yani kışın dikkat ettiğim tek şey yağmurun üzerinde asitli bir şekilde kalmaması. Sonra baharda çıkarken de toz şeker var ya arkadaşlar, bildiğiniz toz şeker. Gübreyi seper gibi diplerine birer avuç, hepsine tek tek birer avuç döküyorum arkadaşlar. Bildiğiniz şeker, toz şekeri. Bu da yağmur kaynaklı bakteri veya sararma herhangi bir şey olduğunda bunu kışın da yapabilirsiniz. Yani bana ziraatçım önermişti. Artık ne kadar doğru yanlış bilmiyorum. Ben öyle yapıyorum. O şekilde yaparak geçen sene birer metre olarak diktiklerimiz şu an 2 metreye doğru gidiyor. Ve ben herhangi bir sorun yaşamadım. Kuruyan hiç yok. Hiç yok. Yaklaşık 55-60 tane falan var herhalde. Sağlı sollu evin etrafında. Ve kuruyan hiç olmadı. Sararan, hastalanan da olmadı. Ama biz her halükarda takviye olsun diye böyle bir şey yapmıştık. Yapmıştık. <laughs> Yine yapacağız da. Çünkü bir zararını görmedim. Bu şekilde arkadaşlar. Bahçenizde sivrisinek olsun istemiyorsanız, bir yandan da şöyle gelip giderken çarpıncaki hoş kokusu da çok güzel ama o işin güzel tarafı, ama bir yandan da bahçenizde sivrisinek olsun istemiyorsanız limon çamı dikin arkadaşlar. Limon çamı olunca sivrisinek olmuyor. Sivrisinek bu tarz keskin kokulara gelmiyor. Bakın toprak çok güzel oldu. Şimdi bir el arabası daha getirip böyle üstüne sepe sepe koyunca daha da hoş olacak. Ve ben bunu 2 gün sulamayacağım arkadaşlar. Bu şekilde bunlar yansın. Şu içindeki ufak tefek yaprak ve otlar da kurumuş olur o vesileyle. Derken sonrasında suladığımda da gübre suyun da verimi daha yüksek hale gelir. Şimdi ben şu eldivenlerimi çıkarayım. Suyun yerini değişti. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şu sıra komple bitti. Diğer tarafı da şu el arabasının olduğu yere kadar yaptık. Şimdi şu kısmı da eşim <laughs> yardım ediyor. Çapasını bitirmiş olacağız. Bir gün de yapamadık. Ertesi güne de kaldı. Çünkü ben akşamüstü başladım. Hem otunu yolup hem çapasını yetiştiremedim. Şöyle bakın, tamamlanan tarafları görüyor musunuz? Sonradan biraz daha gübre sepeceğim üstüne demiştim. Çünkü ağaç çanakları yumuşak gübre septiğim için. Fakat etraf çapası zor oldu bana. Biraz daha. O yüzden oraları da şey yaptım. Bakın ekstradan çıkan otlar da burada kaldırımın üstünde. Burayı da temizleyeceğim. Sonradan da bugün biraz yağmur çildi arkadaşlar. Toprağı ıslatmadı ama ağaç yapraklarına bizim limon çamlar bu yaramıyor.
O yüzden de bunları sonrasında yıkayacağız. Normalde 1-2 gün bekleyecektim, yıkamayacaktım. Ama bu tarz asitli yağmurları yıkamak durumundayız. O yüzden onları yıkayacağız. Bilginiz olsun. Yine akışta takip edeceksiniz. Atacağım çünkü. Ay soluk soluğa kaldım. <laughs> Bu ağaçlar yıkanmayı çok seviyor arkadaşlar. Ama dediğim gibi ben hani bugün ufak da olsa bir çiselendi ve o çiseleme bunlara yaramıyor arkadaşlar. Mantar yapıyor, bakteri üretiyor. O yüzden de bu şekilde yıkayarak sulama yapıyorum ben. <laughs> Şu an bu su mesela bunlara çok yarayacak. Hem yağmur asidinden kurtulacaklar, hem diplerindeki çapayla birlikte koyulan gübrenin faydasını olmuş olacak. Bakın <laughs> nasıl? Sanki çiğ vurmuş gibi şeyler. Bu arada flaşım yanıyor. <laughs> Artık hava kararıyor çünkü. Flaşla daha da belirginleştiler. Sanki hani böyle hafif yağmur sonrası çıkmışız dışarı ya da çiğ vurmuş gibi değil mi arkadaşlar? Böyle kısacası. Şurada kısımları temizledik. Buralar daha yani toplu oldu. Şimdi burası da bitince burayı da en son yıkayacağız. Bunun aç kısımlarını da temizledik. Durumlar böyle arkadaşlar. Temizleyeceklere veya limon çamıyla ilgilenen olursa en azından fikir olmuş olur. Şu baloncuklar çok güzel duruyor. Su damlaları.